Herkese selam. Gençler merhaba. Yeniden birlikteyiz. Elektrikle ilgili soru çözüm videolarına başlıyoruz. Ortalama bir 5 video civarında planladım. Aşama aşama gideceğiz. Zaten bunun konu anlatım videoları kanalda var. Önce konu anlatımlarını lütfen iyice bitirdikten sonra bu bölüme gelip soruları çözerek pekiştirelim. Hem TYT için hem de 10. sınıftaki arkadaşlarımız için yazılılarına faydası olması dileğiyle hemen başlayalım. Şimdi birinci sorumuz, bir iletkenin kesitinden 5 saniyede 400 kulomb pozitif yük geçiyor. Buna göre iletkenden geçen akım şiddeti kaç amper olur? Şimdi akım şiddetini veren formülümüz neydi bir hatırlayalım. Akım şiddetini bulmak için biz şöyle bir şey yapıyorduk hatırlarsanız. Toplam yükü toplam zamana bölüyorduk. Yani ne kadar yük geçti toplam ve ne kadar zaman geçti buna bölüyorduk. Şimdi elimizdeki verilere bakalım. Bakın yük burada. Bu arada pozitif olması fark etmiyor. Bir iletkenden herhangi bir yönde pozitif veya negatif bütün yüklerin toplamını alıyoruz buraya. Buraya çok dikkat edelim. Sadece elektronları veya işte eksi yükleri değil, artı eksi ne varsa bütün yükleri buraya yazıyoruz. O zaman bizim akım değerimiz toplam yükümüz 40 kulomb bölü bu da 5 saniyede geçmiş. O zaman burayı da 5 saniye yazıp böldüğümüzde akımı buradan gençler 40 bölü 5'ten 8 kulomb bölü saniyede biliyorsunuz amper diyoruz. Cevabımız 8 amper olur. Evet, bir araba aküsünden 10 saniyede 4 amper akım geçiyor. Bu sürede kaç elektron hareket etmiştir? Şimdi yine önce formülümüzü bir yazalım. Neydi formülümüz? Akım formülü Q bölü T. Hatta bunu delta Q bölü delta T de diyebilirsiniz. Yani değişim de diyebilirsiniz. Fark etmez. Şimdi akımımız belli. 4 ampermiş. O zaman akım yerine 4 yazıyorum. Yükle ilgili bir bilgi yok. O yüzden Q, burayı bilmediğim için Q yazdım. Süre de 10 saniyeymiş. Bakın burada verilmiş. O zaman 10 saniye. Şimdi biz yükü 10'a böldüğümüzde 4 çıkıyorsa veya şunun altına 1 koyup içler dışlar da yapabilirsiniz. Q çarpı 1 Q, 4 kere 10'dan 40. Yani yükümüz 40 kulomb gençler. Buraya dikkat edin. Fakat bize bunu sormuyor. Bize bu kadar yük değerine sahip elektron kaç tanedir bunu soruyor. O zaman ne yapacağız? Hemen buradaki bilgiyi kullanacağız. Bu bir tane elektronun kütlesi. Özür diliyorum. Bir tane elektronun yük değeri. Kütle nereden geldi? O zaman şöyle yapalım. Bir elektron 1,6 10 üzeri eksi 19 kulomb ise, bakın bu kadar kulomb ise benim 40 kulomb bulmam gerekiyor. O zaman 40 kulombluk yük kaç tane elektrona denk geliyor gençler? Dikkat edin. Şurayı de bir düzgün yazalım. Şöyle.
Şimdi bakın. Tekrar söyleyelim bunu. Bir elektron 1.6 10 üzeri eksi 19 kulomba eşitmiş yük değeri olarak. Bizim ama burada bu kadar saniyede 4 amper akım geçirebilmemiz için 40 kulomba ihtiyacımız var. O zaman 40 kulomb için kaç elektron gerekli? Hemen buradan içler dışlar yaparsanız veya işte x'i bulmak için biliyorsunuz matematikteki oran orantıdan önce bunlar çarpılır, sonra buraya bölünür. 40 ile 1'i çarptınız 40 bölü 1,6 10 üzeri eksi 19. Şimdi bakın burada artık biraz matematik devreye girecek. Şimdi 40'ı 1,6'ya bölelim. Böldüğünüzde 25 oluyor. Bakın 25. Böldüğünüzde 25 oluyor. Şuradaki 10 üzeri eksi 19 ise bunu yukarıya alacağım. Yukarıya alırken biliyorsunuz üslü ifadelerde şu işaret değişiyordu. Yani 10 üzeri eksi 19 değil de artık artı 19 olacak. Demek ki bu kadar tane elektron hareket etmesi gerekiyormuş. Evet. Şekildeki elektriksel boşalma tüpünün S kesitinden 1 saniyede değişik miktarlarda elektron ve hidrojen iyonu geçmiştir. İşte bunu söylemiştim birinci soruda. Yani elektron işte eksi yük de olabilir. Hidrojen iyonu dediğimizde biliyorsunuz artı yük fark etmiyor. Bütün yükleri dikkate alıyoruz. Hangisinde en yüksek elektrik akımı elde edilir? Şimdi bakın zaman 1 saniye. Yani süre aynı olduğu için o zaman biz burada neye dikkat edeceğiz? Aynı süre içerisinde geçen yük miktarına, toplam yük miktarına. Şimdi bazı arkadaşlar sadece elektrik akımının eksi yüklü elektronlardan kaynaklandığını falan söylüyor ama bu katılar için geçerli. Biz burada deşarj tüpünde burada işte artıları da mutlaka almamız gerekiyor. O zaman herhangi bir yöne doğru giden artı eksi ne varsa topluyoruz. İşte burada 5 çarpı 10 üzeri 10 tane, burada 2 çarpı 10 üzeri 10 tane. Bunları topladığımızda ne yapar? 7 çarpı 10 üzeri 10 tane yük yapar. İyon. B şıkkı zaten 6 çarpı 10 üzeri 10 tane. Hemen kıyaslama yapacağım için şöyle alt alta yazmaya gayret ediyorum. C şıkkına bakıyorum. 8 çarpı 10 üzeri 10, 3 çarpı 10 üzeri 10. Toplam ne kadar yük geçmiş? 11 çarpı 10 üzeri 10. Bu arada bunları toplamasında bilmiyorum sıkıntı yaşayan var mı? 8 çarpı 10 üzeri 10 ile 3 çarpı 10 üzeri 10'u toplarken gençler bunlar aynı olduğu için biz sadece şunları topluyoruz biliyorsunuz. 8 ile 3'ü doluyor. Buradan 11 oluyor. Veya bunu 10 üzeri 10 parantezini aldığınızı düşünün bir an için. Buraya 8 yazıyoruz. Sonra artı buradaki 3'ü yazıyoruz. Yani 11 çarpı 10 üzeri 10. Böyle küçük bir hatırlatma yapalım. Peki D şıkkı 9 çarpı 10 üzeri 10 ile 7 çarpı 10 üzeri 10'u topluyorum. Ne oldu? 16 çarpı 10 üzeri 10. Ve E şıkkı 1 çarpı 10 üzeri 10 ile 3 çarpı 10 üzeri 10 toplanırsa, yani daha doğrusu 1 ile 3'ü topladık. Ne oldu? 4 çarpı 10 üzeri 10 oldu. En yüksek elektrik akımı elde edilmesi için geçen yükün çok fazla olması lazım. Bunların hepsi 10 üzeri 10 olduğu için önündeki sayıları kıyaslayacağız. Orada da bakıyorsunuz 10 üzeri 10'un önünde burada 16 var. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur.
Evet, aynı maddeden yapılmış KLM tellerinin kesit alanları verilmiş ve uzunlukları verilmiş. Bu dirençlerin sıralaması nasıldır? Şimdi burada dirençlerin formülü nasıldı onu bir hatırlayalım. Evet, şimdi direnç formülü şuraya yazıyorum. Genel formül direnç eşittir Rho L bölü A diye ifade ettiğimiz bir formül. Neydi bunlar? Hatırlayalım. Hızlıca bir hatırlarsak. Şimdi bakın bu zaten direnç. Bunda bir sorunumuz yok. Bu direnç. Bu öz direnç. Her madde için farklı bir ifadeydi öz direnç. Bu iletkenin boyu, bu da kesit alanı. Kesit alanı. Yani o zaman şöyle bir şey diyebiliriz. Yani direnç boyla doğru orantılı, kesit alanıyla ters orantılı ve buradaki öz dirence de bağlı. Yani her madde değişince, maddenin daha doğrusu cinsi değişince direnci de değişiyor. Şimdi dirençleri sıralayacağım. O zaman önce bir K ile başlayalım. Bakın şu an RK'yı yazıyorum. RK. RK. Peki. K'nınkini yazıyorum. Aynı maddeden yapıldığı için hepsinin rho'suna şöyle rho diye yazabilirim. Rho. Peki rho, L'si bakın 1L. Yüzey kesit alanı da şurada S. S yerine A da kullanılabilir. Onu da şöyle yazalım. Yani S, A fark etmiyor. Burada 1S demiş. O zaman buraya 1S yazıyorum. RL bu da rho. Aynı maddeden yapılmıştı. Boyu L bölü 2 bölü kesiti de 2S. RM bunu da yazalım. Rho çarpı boyu 2L ve kesiti de S. Tamam. Şimdi burada matematiksel bir kıyaslama yapacağım. Sonra bir de ikinci yol olarak biraz da yorumla bulmaya çalışacağım. Şimdi bu 1 rho L bölü S. Yani bütün katsayılar 1 olduğu için biz RK'ya buradan 1 diyebiliriz. RL'ye bakın burası 1 bölü 2. 1 bölü 2'yi de 2'ye bölerseniz 1 bölü 4 olur. RM ise bakın burada direkt 2 var katsayı olarak. Diğerlerinde herhangi bir katsayı yok. 2. O zaman ne oldu? Bunların sonucu RM en büyük 2 olduğu için sonra RK ve sonra da RL. Cevap bu. Fakat şöyle de yapabilirsiniz. Bakın. Şimdi ikinci yol olarak şöyle bir şuraya bir ifade yazalım. İkinci yol. Yorum yapacağız. Formülü yazıyorum tekrar. Rho L bölü A dedik. Şimdi bizim burada bütün rho'larımız aynı. Niye? Aynı maddeden yapıldığı için. O zaman bu öz direnci atıyorum. Şimdi ne yapmam lazım? L'lerle veya A'larla karşılaştırma yapmam lazım. Mesela önce K ile M'yi karşılaştırıyorum. Niye? Onların kesit alanları aynı olduğu için. Bakın S ve S. Boyları farklı. Boylar arttıkça, boy arttıkça az önce şurada ne dedik? Boy arttıkça direnç artıyordu. O zaman M'nin direnci K'dan büyük. Hemen RM büyüktür RK yazdım. Peki buna gelelim.
Şimdi burada hem boyu çok kısa ki boy azalınca direnç de azalıyordu. Hem de kalın, kalınlık arttıkça da direnç azalıyor ters orantı olduğu için. Hatta bu direnci şöyle tanımlamıştık konu anlatımında. Trafik gibi düşünüyorduk. Yol daraldıkça, yani buradaki S küçüldükçe yolun daha küçük dar anlamı oluyordu. Yol daraldıkça trafik artıyordu. Yani direnç artıyordu. Yol genişledikçe araçlar daha rahat hareket ettiği için direnç yani trafik azalıyordu. O zaman bu yol hem çok kısa, kısa olması da iyi bir şeydi. Çabucak hemen yol bitiyor ve trafik ortadan kalkıyor. Öyle düşünün. Hem yolu kısa, mesafe kısa, hem de çok geniş bir yolda hareket ediyor. Burası ise hem yol çok uzun, yol uzadıkça engeller artıyordu. Hatırlayın, örnek vermiştik konu anlatımında. İşte trafik ışıkları artıyor, kasisler artıyor, yaya geçitleri artıyor, üst geçitler, alt geçitler, bir sürü şey arttığı için engel çok, yol arttığı için. Bir de dar bir yol. O zaman burası hem dar hem de çok uzun olduğu için direnci en büyük bunun. Bunun ise hem yol çok geniş hem de kısacık bir yol. Dolayısıyla çok fazla dirençle karşılaşmadan seyahat bitiyor. Öyle düşünebilirsiniz. Bu da R, L. Evet, bir soru daha. Şimdi çok konuşunca gençler boğaz kuruluğu oluyor. Onu gidermek adına böyle bir şeyler içmek gerekiyor. Kusura bakmayın. Şimdi bu şekildeki elektriksel deşarj tüpünün S kesitinden 5 saniyede 0,25 kulompluk bir yönünde şurada ne geçiyor? Elektron. 0,75 kulomplukta hidrojen iyonu, o da iki yönde geçiyormuş. Fakat biz ne dedik? Yani ister bir yön ister iki yön fark etmiyor. Yani şöyle bir şey yapmayacağız. Yani ters oldukları için, zıt yöne gittikleri için yükleri çıkartacağız diye bir şey yok. Yani yine trafik örneğini düşünürseniz bir yoldaki trafik hem sağa hem de sola giden araçların toplamından oluşur. Yani burada da böyle bir durum var. Sağa ve sola giden bütün yükleri toplayacağız. Yine elektrik akımı sorulduğu için hemen akım formülünü Q bölü delta T olarak yazıyorum yine. Hatta buna dedik ya, bakın delta bile yazılabilir. Ne oluyor akım? Toplam yükümüz. Bakın dikkat edin. Yani 1 2 yönü önemli değil demiştik. Bu 0,75 kulompla 0,25 kulombu topluyorum. 0,75 kulomp artı 0,25 kulombu topluyorum ve geçen zamana bölüyorum. Zamanım da burada 5 saniye. Peki ne oldu akım değerimiz? Burası toplanınca 1 kulomp oldu. 1 kulomp bölü 5 saniye. 1'i 5'e böldüğünüz zaman 0,2 kulomp bölü saniyede biliyorsunuz amper diyoruz. Kaç amperdir? 0,2. Evet. Uzunlukları 3L 2L, yarıçapları R 2R olan XY iletkenleri. Burada şekildeki demişim ama sonradan şekilli kendim çizerim diye biraz da soruyu zorlaştırmak istemiştim. Şekildeki değil, kendimiz çizeceğiz. Bakırdan yapılmış. Peki her biri bir bakırdan yapıldığına göre demek ki ro'lar aynı olacak. Şimdi şekli kendimizi çizmeye çalışalım. Bir tane 3L boyunda, bir tane 2L boyunda. 3L boyunda olanın yarıçapı R olacak. Şöyle.
Tamam. Bunun yarıçapı R dedik. Boyu da 3L. Tamam. Diğeri de 2L boyunda, biraz daha kısa ama daha kalın. Şöyle ve daha kısa bir iletken. Bakalım şimdi. Burası 2R. Eksik bir şey yazmayalım. Bu da şuraya yazıyorum. 2L. Doğru yazdım mı? 3L R oluyordu. Tamam. 2L'de sırasıyla olduğu için bunlar 2L'de 2R oluyor. Evet, 2L 2R. Peki. Dirençleri soruyor. Rho'ların da aynı olduğunu tekrar şöyle söyleyelim. Peki şimdi Rx direncini yazmaya çalışalım. Bu arada buna X diyelim. Bu da Y olsun. Şimdi bakın gençler, burada en çok yapılan hata şu. Direnci yazarken formülü zaten biliyoruz. Hani genel formülü de şuraya not edeyim şuraya. R eşittir Rho L bölü A. Tamam, ne yapacağız? Rho'lar aynı olduğu için tamam, bunu pek dikkate almayacağız ama L'yi A'ya böleceğiz. Öğrenci ne yapıyor? Gidiyor hemen burada 3'ü burada 1'e bölüyor. 3 diyor buna. Burada gidiyor 2'yi 2'ye bölüyor. 1 diyor. Ondan sonra cevap buldum diye seviniyor. Fakat burada paydada olan şey A. Yani alan. Dolayısıyla buradaki alanımız yani 1'e 2 değil. Bunlar yarıçap. Buradaki bölge bir dairesel bölge olduğu için işte bu silindir. Silindir şeklinde bunlar. Dikkat edin şimdi. O zaman ne olacak bunlar? Alan olduğu için hemen biz bunların alanını bulacağız. Alan da pi r kare. Alan pi r kare formülüyle bulunursa demek ki yarıçapın karesiyle doğru orantılı. Yani bunun karesi 1r kare. O zaman ben bunun alanına 1a dersem bu 2r'nin karesi olacak. O da 4a yapacak. Buna çok dikkat edelim. 2r 4a olacak. 1r 1a olacak. Şimdi yerleştirelim. X'in direncini yazıyorum. Rho boyu L 3L L bölü. Buraya da alanını yazıyorum. Onun da alanı 1A. Şöyle. Umarım anlaşıldı burası. RY onun da yine Rho'su aynıydı. Sonra boyunu yazıyorum. Boyu 2L bölü kesit alanına bakın 4A. Evet. Rx bölü L, RY'yi arıyoruz. Şimdi burada ifadelere dikkat etmenize gerek yok. Yani Rho'lar zaten gidiyor. İşte L'ler, A'lar, L'ler, A'lar gidiyor. Burada sayıya dikkat edeceğiz. Pay kısmımız 3. Yani burası 3. Burası da 2 bölü 4. 2 bölü 4 sadeleşirse 1 bölü 2 olur. Daha sonra da bunu bölerken biliyorsunuz birinciyi aynen yazıyorduk. Bu kısmı ters çevirip 2 bölü 1 oluyor. Çarptığınızda da 6 buluyoruz gençler. Umarım anlaşıldı. Şuradaki R kare ile bu alanı bulma olayımız. Şekildeki bir iletkendeki elektronların ve hidrojen iyonlarının hareketleri görülmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakıyoruz şimdi. İşte eksiler bu tarafa gidiyormuş.
Eksiler böyle gidiyor gençler. Artılar da bu yönde gidiyormuş. Peki. Akımın yönü iki yöndedir. Akımın yönünü hatırlarsanız elektronların zıttına pozitiflerin aynı yöndeydi. Pozitif nereye gidiyor? Bu tarafı gösteriyor. Yani 2 numarayı gösteriyor. Dolayısıyla iki yönü doğru. Akımın yönünü pozitif yönler belirliyordu deşarj tüplerinde. Normalde de elektronların tersi diyorduk zaten. İletkene bir gerilim uygulanmıştır. Zaten bunların hareket edebilmesi için mutlaka buradaki K, L noktaları arasında bir gerilim farkı olması lazım. Aksi takdirde bu yükler hareket etmez. Dolayısıyla bu ifade doğru. İletkenin K ucu artı L ucu eksidir. Şimdi akımın iki yönde olduğunu söyledik ve şunu da biliyoruz ki akım her zaman artı uçtan eksi uca doğrudur. O zaman ne oluyor? K artı oluyor mu? Hayır, olmuyor. L artı oluyor. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. 1 ve 2 diyoruz. Aynı maddeden yapılmış XY iletken tellerinin uzunlukları ve kesit alanları verilmiş. Yine Rx bölü Ry soruluyor. Hocalar bunları yazılılarda sormayı çok sevdikleri için bir tane daha çözmekte fayda var diye düşündüm. Şimdi hemen bakalım. Rx'i yazalım. Şimdi aynı maddeden yapıldıkları için yine bunların rho'ları aynı gençler. O zaman Rx'i buyurun yazalım. Rx eşittir. Formül neydi? Rho L bölü A. Yine şöyle formülü yazmayı istedim şuraya. Tamam. Rho L bölü A. Oradan alıp alıp buraya yazalım. Şimdi Rho dedik. Boyu 4L. Bakın 4L bölü kesit alanı. İşte bakın bu sefer dikkat edin. Kesit alanı direkt bu şekilde verilmiş. Yani yarıçap verilmemiş. Direkt olarak o zaman 2A alıyoruz. Yani burada herhangi bir sorun yok. 2A. RY'yi de yazalım. O da yine Rho. Boyu ne kadar bakın? Boyu burada. İşte 1L. Kesit alanı da 4A. Genelde bu tarz soruları böyle oran sorularını böyle alt alta özenli bir şekilde yazarsanız içinden daha rahat çıkarsınız. İşte rho'lar gitti. Bakın L bölü A'lar böyle gitti. Pay kısmımız 4 bölü 2'den 2. Payda kısmımız dikkat burası 4 değil. Çok tehlikeli. Aslında bunun önünde bir tane 1 var, gizli 1. Ve burası 1 bölü 4. Bakın burası 1 bölü 4. Sonra ne yapıyoruz? Bunu aynen yazıp 1 bölü 4'ü ters çeviriyoruz. 4 bölü 1'den ve 8 oluyor. Şuraya bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Burası burada görünmeyen gizli 1 var. Evet gençler, birinci video bu kadardı. Bir diğer videoda, ikinci videomuzda görüşmek dileğiyle hepinize başarılar diliyorum.